Merhaba arkadaşlar, Sihirli Eller Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Sizinle bugün taraftar bebek çalışması yapacağız. Beşiktaş'tan başladık. Bunu Fenerbahçe, Galatasaray devamını getireceğiz. Şimdi Beşiktaş'ta ayak yapımını göstereceğim size. Yine bu videomuz da çok uzun olacak. Bölüm bölüm çekeceğim. Hem Pinokyo hem taraftar devam edeceğiz birlikte. Şimdi tabandan başlıyoruz. Bu koronalı günlerde beraber örgü grubumuzla beraberiz. Şimdi arkadaşım yapıyordu. Ona da gel beraber <laughs> çekelim dedim. Şu anda birlikte çekiyoruz. O size tanıtımını yapacak, anlatacak. Evet Huriye Hanım.
Merhaba arkadaşlar. İlk deneyimim benim de. Şimdi taraftar Beşiktaş'ı yapacağız. Birini yaptım. Şimdi ikinciye geçiyorum size göstermek için.
Siyahta da çok belli değil.
Evet, çok belli olmuyor siyah. Zincirle başlıyoruz.
Kaç tane zincir çekiyoruz?
7 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve 7.'nin ilk zincirine 3 defa, evet, 6.'ya 3 defa batıyoruz.
Altıncı.
1, 2, 3. Daha sonra 1, 2, siyah olunca tabii ki arasına giriyor. 2, 3,
Altıncıya battığımıza göre 5 sık iğne mi 4 sık iğne mi yapacağız?
3 sık iğne.
3. Tamam.
3 sık iğne.
7 zincir çektik. Geri döndük. 6.ya sık iğne yaptık. 3 tane.
Tekrar,
Tekrar köşeye geldik. Yine 3 tane mi batıyoruz?
evet, 3 tane aynı yere.
Yani
2,
6. 6, 7, 8, 9.
3. Arada 3 tane sık iğnemiz var yine karşıya geçerken.
Yine 3 sık iğne yapıyoruz. Zincirin karşısındaki lupu yapıyoruz.
2, evet, 3 ve işaret ipimizle
Burada işaret başlangıç noktamıza işaret ipimizi koyuyoruz.
başlangıç noktamıza koyuyoruz ve 3 tane olan dolgunun üstüne çift çift batacağız.
Her sık iğneye o 3 taneye çift batıyoruz.
Evet.
Toplamda 6 sık iğnem olacak.
Aynen. 1, 2, tekrar 1, 2, 1, 2 ve 3 tane oluyor. Daha sonra tekrar arada 1, evet 3 sık iğne, 2, 3 sık iğneyi yapıyoruz.
3 sık iğneyi yapıyoruz.
Tekrar
Orada 3 tane tek yere batmıştık.
3 tane.
Onlara da yine aynı çift mi batıyoruz?
Şimdi onu çiftliyoruz. Aynen.
Yine 6 sık iğne elde edeceğiz. Yani ayakkabının tabanı, ayağın daha doğrusu spor ayakkabısının bu.
Bir spor ayakkabısı.
Spor ayakkabısının tabanını yapıyoruz.
Ayakları. Taraftarın, evet, spor ayakkabısının tabanı. 2, 6 tane de burada yaptık. Çift çift bataraktan şu şekilde.
Şöyle tam net göster bakalım. Şöyle. Siyah olunca çok belli değil ama tamam.
Çok belli değil tabi. Arada yine 3 sık iğnemiz var.
Bu 25-30 santim büyüklüğünde bir bebek olacak.
2, 3.
Değil mi?
Bakacağız bakalım ne kadar çıkacak. Ben de ilk yapıyorum.
<laughs> Biz de ilki sizinle paylaşarak yapmak istedik.
<laughs> Evet, örgü kursu öğrencileri olduğumuz için bakalım nasıl olacak.
Hocamız o kadar iyi, uzaktan eğitim yapıyor videoyla. Biz de oradan gördüklerimizi yapıyoruz.
Şimdi çift çift doldurduk. İlk sırada bir tane sık iğne, ikinci sık iğne, iki tane sık iğne, yine arada bir tane sık iğne.
Evet. Bir alıyoruz, bir arttırıyoruz.
Evet, yine iki dolduruyoruz. Bir sık iğnemiz var.
Yani bir alıp bir arttır, bir alıp 3 defa sık iğne 2 batmış olduk.
3 defa sık batıyoruz şöyle.
Tamam. 3 tek, 3 tane çift batmış olduk.
Tekrar
Şimdi o aradaki sık iğneleri devam ediyoruz.
sık iğneleri yapıyorum. Siyah olunca bayağı bir
Zor.
tane sık iğne, bir dolgu.
Biraz şuraya getirirsen elini. Tamam. Az ileriye. Öyle iyi. Aradaki düz yerleri yine sık iğne. Köşeye geldiğimizde
Evet, bir tane sık iğne, bir tane dolgu.
bir arttırma.
Bunu 3 defa çift batmış oluyoruz.
Tekrar aradaki sık iğneleri yapıyoruz. 3 ve işaret başlama yeri koyuyoruz.
Şimdi başlama yerimize geldik.
Tekrar bir sık iğne. Şimdi iki sık iğneye geçtik. Bir dolgu, iki sık iğne, çift batıyoruz ve devam ediyoruz.
Evde Kal Türkiye'de biz amigurumi etkinliğiyle devam ediyoruz. Hiç bilmiyordum, imkansız yapamayız derken çalışmaktan fırsat bulamadığımız için çok kendimizi vermiyormuşuz. Ama Evde Kal Türkiye'de amigurumi ustası olduk.
Vallahi ben bakıyordum, hayatta yapamam derdim. En basit kuşu bile yapamıyordum.
Ama şu anda şahane.
Şu anda maşallah bayağı seviyemi yükselttim. Tabii ki hocamızın da büyük etkisi var.
Şu anda
Hocamız
da sen arkadaşlara öğretiyorsun geldiğimiz noktaya.
noktaya bakar mısın? Çok şaşkınım yani şu anda.
Evet. Hiç ben yapamam demeyin. Amigurumi tekniği çok basit. Sayfamda da var yine sihirli halka yapılışı, başlama nasıl yapılıyor. Siz de çok iyi yerlere gelirsiniz. Bilen arkadaşlar için zaten şu anda anlattığımız başlama tekniklerine baktıktan sonra da siz de aynı şekilde bu videoyu izlediğinizde yaparsınız. Şimdi
Evet, şimdi şöyle bir ölçeyim.
beyaza mı geçiyoruz?
Ben çok acemi olduğum için biraz da ölçerek yapıyorum tabii ki bu işi.
Evet. Bilerek yapsanız daha iyi ölçmeniz gerekiyor. Bir ilmek sırayı değiştiriyor boyutunu.
Bir tane ilmek batmak bile değiştiriyor. Şimdi dolgu işlemini,
Arttırma.
arttırma işlemini, bir dakika.
Tamamladık mı? 3 battık en son. 3 arttırma.
3 burada da mı 3 yaptık?
Aha, evet. O başlama noktasına geldik çünkü.
Şurada
Başlama noktasında
3 dolgu var mıydı burada?
tabii ki 3 dolgu yaptık. 3 tek bir arttırma.
Ha, şurayı.
Tamam, o zaman şimdi 3 tek bir arttırma.
Evet, şimdi burayı da öyle yapıyorum.
Tamam. Yani tabanda 3 tek bir arttırmaya kadar mı arttırıyoruz?
3 tek bir arttırmaya kadar taban işlemini yapıyorum.
Sürdürüyoruz. Tamam.
Bu sıradan sonra beyazını geçiyoruz galiba.
Yok, beyaz daha var.
Var mı?
2 sıra düz yapacağız şimdi.
O zaman şimdi
Bu arttırmadan sonra 2 sıra arttırma işlemi bittiğinde 2 sıra 1 2 arttırmadan sonra 2 sıra düz işliyoruz.
düzü arttırma eksiltme yapmadan.
Arttırma eksiltme yapmadan.
O zaman biz şimdi son arttırmayı yaptık. Düz iki sırayı yapalım.
Evet.
Beyaza geçişi gösterelim.
3 tek bir çiftte bitiriyoruz arttırma işlemini. Daha sonra 2 sıra düz geçiyoruz.
Tamam. Biz orayı yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu beyazı yapacağız. Bunu göstereceğim. Beyaz ipimizi alıyoruz. Bu şekilde
Arttırmadan sonra iki düz sıra yaptık.
arttırmadan sonra arttırma işlemimizi yaptık. Onun üstüyle, arttırmanın üstüyle başlayacağız ve onun üstüne 2 sıra siyah geçiyoruz.
Düz örüyoruz.
Düz örüyoruz arttırmadan. Daha sonra şu ilmek olayını bu şekilde ipimizi aşağıdan alıyoruz. Her dolgunun arasından çekip diğerinden çıkartıyoruz.
Şöyle tam bir daha yapalım.
Şöyle bak, şurada her ilmek arası diğer ilmekten çekiyorum.
İlmek arasında.
Tekrar bak şöyle.
Zincir işlemi.
Şurada her ilmek arası bu şekilde çekiyorum.
Şöyle ilmeği şöyle gösterelim. Şöyle biraz şu şekilde. Şöyle tam açarak kamerada ilmeği atışını tam gösterelim. Şöyle yan tut.
İpimiz aşağı arkada, diğeri öreceğimiz tığımız üstte.
Yürütüyoruz. Tamam.
Şu şekilde bak, şu şekilde ilmeğin arasındaki boşluğa batıyorum. Alttaki beyaz ipimizi çekiyorum. Üstteki ilmeğimizden çıkartıyorum. Tekrar şöyle şöyle geçiyoruz.
Tekrar yapalım.
Çekiyorum bu şekilde böyle.
Yani bu zincir işi, süslü ayakkabının beyaz tarafı kenarını yapıyoruz.
Evet, ayakkabının taraftarımızın beyaz yerini yapıyorum.
Bu spor ayakkabısı değil mi?
Evet, spor ayakkabısı bu.
İlmek yürütmeyle şekil veriyoruz.
İlmek yürütme ile beyazını geçmiş oluyoruz.
Son sıranın üzerinden yapıyoruz. Düz arttırmadığımız.
Son sıramızın arttırdıktan sonraki sıramızın üstünden geçiyoruz. Daha sonra iki sıra düz örüyoruz bakın. Şöyle iki sıra düz örüyorum.
Arttırmadan sonraki sıra.
Evet.
O son iki sıranın altından.
Altından.
Tamam.
İki sıranın altından. Şu şekilde her sırada
Toplamda arkadaşlar onun bilgisini de verelim. 34 ilmeğiniz olacak. 3 al 1 arttır da toplamda 34 ilmeğimiz olmuş oluyor.
düz ilmeği 34 sayarsanız o şekilde olur.
Evet. İpimizden bahsedeyim. Gazal koton kullandık. Amigurumi'de bizim tercihimiz genelde gazal. En güzel yıpranma payı falan az olan. Yumuşaklığı, dokusu, inceliği çok güzel. Ama birçok örgü ipinde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bitiyor ve bunu şuradan tam bitiş noktasından ilmeğimizi içine çekiyoruz bu şekilde.
İçine mi çekiyoruz?
Şöyle arkadan çekiyoruz. Böyle şu şekilde birleşiyor.
Tamam. Şimdi devamını
Ve ipi koparıyoruz, beyaz ipimizi. Daha sonra devam edeceğiz.
burada kaç sıra?
Devam ettikçe size göstereceğim.
Şurada. Şurada sırayı kaç sıra yapacağız?
Evet, burada daha yapacağım. Şurada iki sıra ördük.
Gel şurada.
İki sıra ördüm şöyle. 1, 2 sıra ördüm. Şimdi kesme olayına geçeceğim. Öndeki şeklini vermek için. Onu da artık yaptıkça size göstereceğim.
Şu anda yapabilirsen devam edelim istersen. Veya bu çok uzun bir video oldu.
Onu
Bence tabanını yapsınlar.
evet.
Diğer bölümde de bunu yapalım.
Tabandan sonra şu sporun şeklini vereceğiz.
Azaltma bölümüne geçeceğiz. Ayakkabının şekli.
Oraya geçeceğiz. Hocamıza danışmamız lazım.
<laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, Sihirli Eller Örgü Evi'nde taraftar bebek çalışmasını başlattık. Birlikte örelim sloganıyla. Bildirim tuşuna basıp bizi takip ederseniz bitinceye kadar videolarımızı çekeceğiz. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.